Değerli meslektaşlarım, ben Uzaktan Hoca Murat Hoca, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni. Sizin için MEB-AGS mevzuat kısmının videolarını çekiyordum. Yine bu videomuzda da 1739 sayılı mevzuatı ne yapalım? Somutlaştıralım. Bu somutlaştırmalar sizin için daha faydalı olsun diye açıklamaya PDF linkini de ekliyorum. Lütfen onu da almayı unutmayın. Hemen benim notlarım gelsin. Birlikte etkinlik çöze çöze, boşlukları doldura doldura ilerleyelim. Değerli meslektaşlarım, 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu işte bu videomuzda. Tamam, tek parça 2 video 3 video yapmayacağım. Öğretmenlik Mesleği Kanunu 3 video olmuştu. Sizin için başlıkları böyle sıraladım. Okumayacağım ben bu başlıkları. Ola ki bir soru gelir. Ben bunları daha da somut hale gelsin diye bir sonraki sayfada renklendirdim. Mesela hangisi Milli Eğitim Temel Kanunu amacı derse ya da kapsamı derse, dersiniz ki kapsamında amaç vardır, genel hüküm, örgün yaygın eğitim vardır, öğretmenlik mesleğiyle ilgili kısım vardır diye sayarsınız. O yüzden bu başlıklar önemli. Mesela hemen şuraya geçiyorum. Bu kanun neyi kapsar sorusu. Bu kanun neyi kapsar diye bir soru gelirse amaç ve ilkeleri, eğitim sisteminin genel yapısı, yani oradaki başlıklar var ya, onları sıralıyor işte. Öğretmenlik mesleğini, okul bina ve tesisleri, eğitim araç gereçlerini, bir de devletin eğitim öğretim alanındaki görev ve sorumluluğunu kapsar diyeceksiniz. Şimdi geliyorum şuraya. Türk Milli Eğitim'in amaçları neler? Türk Milli Eğitim'in amaçları diye bu kanunda bir başlığımız vardı. Ben bu başlıkta bazı yerleri olduğu gibi aldım ama tabii ki de somutlaştırdığım ve sorulaştırdığım yerler var. Şöyle yapıyorum. Bir genel amaç olmalı, bir de özel amaç olmalı. Genel amaç aşağıda sıraladım. Onları okuruz. Özel amaç da şöyledir. Genel amacı gerçekleştirmek üzere düzenlenir. Zaten genel amaç biraz bu eğitim biliminde de görürsünüz, daha önceden çalışanlar vardı. Uzak hedef, yakın hedef gibi şeyler vardı. Yani dolayısıyla bir genel amacımız var. En genel çerçeve. Dolayısıyla soyut olma ihtimali daha baskındır. Daha sonra bunu somuta çevirmek için aslında özel amaçları kullanıyorsunuz. Bir de özel amaçlar da genel amaçlar ile Türk Milli Eğitim'in ilkelerine göre düzenlenir. Bu ilkeleri vereceğiz sizlere. Demek ki özel amacın asıl mantığı buymuş. Şimdi genel amaçlarda şöyle bir şey var. Ben olduğu gibi aldıysam demek ki okuyarak halledebileceğiniz yerlerdir diye düşünmüşümdür. O yüzden almışımdır. Genel amaçlarda mesela 1. Atatürk inkılap ve ilkelerine, anayasa ifadesi bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan vesaire. Bunları 100.000 defa okumuşsunuzdur, inanıyorum. Yetiştirmek genel amacımız. Beden, zihin, ahlak, ruh, duygu bakımından dengeli ve sağlıklı şekilde gelişmiş bir kişiliğe uygun yetiştirmek. İlgi, istidat kabiliyetine göre gerekli işte sağlamak vesaire, bunlar vardır genel amaçta. Zaten okumasanız bile muhtemeldir ki kabiliyet dersiniz, beden, zihin, ahlak dersiniz, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi değeri dersiniz, 3 maddede sıralanmış olur. Gelelim Türk Milli Eğitim'in temel ilkelerine. Hani özel amaçları belirlemek için kullanıyorduk ya. Burayı çok soruyorlar. Çok sorduklarını biliyorum.
Ben de bunları şöyle size kutucuk kutucuk ayırdım. Dedim ki en azından burada yazanı olur da soru cevap yaparsınız. Unutulacak şeyler çünkü soyut konular bunlar. Burada yazılanı buraya yazarsınız. Tekrar etmiş olursunuz. Şöyle bir açıklamamız var. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetmeksizin herkese açıktır ifadesi varsa, eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümre veya sınıfa imtiyaz tanınmıyor öyle bir madde varsa bu madde sizi hangi ilkeye götürmeli? Zaten dikkat ettiyseniz burada kısaca diyor ki herkes eşittir. Dil, din, ırk, cinsiyet hiç ayrım yapmıyoruz. Dolayısıyla ve burada hiçbir zümreye veya sınıfa da imtiyaz tanımıyoruz. O yüzden bu ilkenin adı genellik ve eşitlik olur. Çünkü zaten buradan belli. Herkes eşit bizim için diyor. Din, dil, ırk ayrımı olmaz. Bu şekilde genellik ve eşitlik ilkesi dersiniz. İkinci maddemiz diyor ki milli eğitim sistemi Türk vatandaşlarının istek ve kabiliyetleriyle toplumun ihtiyaçlarına göre düzenleniyor. Mutlaka istek ve kabiliyet ve ihtiyaca göre düzenleniyorsa bu eğitimin hangi ilkesidir? Madem böyle bir ihtiyaç var, madem de Türk vatandaşlarının istek ve kabiliyetlerine göre ve Türk toplumuna göre diyor ya, o zaman vatandaştan kastettiğimiz birey ya, yani fert, o yüzden buraya fert yazarsınız. Bu vatandaşı alın, fert olarak buraya yazın. Ferdin ve hemen aşağıda ne var? Toplum var değil mi? Ferdin ve toplumun ihtiyaçları yazın. Zaten yazıyor aslında içinde. Böyle bir ilkemiz var. Bir diğer ilke, fertler eğitimleri süresince ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara veya okullara yöneltilerek yerleştirilir. Aslında biraz rehberlikle ilgili bir şey bu. Yani diyor ki herkesin ilgi ve ihtiyacına göre onları ilgili hangi kuruma gitmesi gerekiyorsa biz böyle yönlendiriyoruz bunları. O yüzden bu yöneltilerek kelimesinde ilkemiz saklı. Cevabımız yöneltme ilkesi olacaktır. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yöneltme ilkesi. Bir diğeri, ilköğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. İlköğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarından vatandaşlar ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsüne yararlanır. Özellikle şuradaki ilköğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır diyor ya. Buradan yola çıkarak diyeceksiniz ki şöyle seçiyorsunuz, eğitim hakkı diyorsunuz. Bu benim hakkım diyorsunuz. Temel ilkelerden biri eğitim hakkı. Maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin en yüksek eğitim kademelerine kadar öğrenim görmelerini sağlamak amacıyla parasız yatılılık, burs, kredi gibi yollar gerekli yardımlar yapılır. Özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocuklara da tedbirler alınır. Böyle bir şey varsa dikkat ettiyseniz yine aslında maddi imkanı olanla olmayan ne yapıyor? Eşit tutmaya çalışıyor. Yok diye sen okumayacaksın diye bir kural yok diyor. Ben sana yardımcı olurum. Veya özel eğitime muhtaçsın, her türlü tedbiri alırım diyor. O yüzden bunlardan yola çıkarak bir ilkeyi belirlememiz lazım. Yani diyor ki ben sana o yeterli fırsatı tanırım. Ben sana imkan bulurum diyor. Fırsat ve imkan eşitliği. Fertlerin genel ve mesleki eğitimlerinin hayat boyunca devam ettirilmesi.
Buradaki ipucu zaten böyle buradan gelmeli. Hayat boyunca devam etmesi esastır. Gençlerin eğitimi yanında hayata ve iş alanına olumlu bir şekilde uymalarına yardımcı olmak üzere yetişkinlerin sürekli eğitimini sağlamak için gerekli tedbirler de alınır. Zaten ipucumuz hayat boyu ya. Hemen şuraya yazıyorum. Süreklilik. Madem hayat boyu o zaman süreklidir. Devam etmeli. Süreklilik ilkesi bu şekilde. Devam ediyorum. Eğitim sistemimizin her derece ve türü ile ilgili ders programlarının hazırlanıp uygulanması. Burada ders programını hazırlıyoruz ve uyguluyoruz ve her türlü eğitim faaliyetlerinde Atatürk İnkılap ve ilkeleri anayasada ifadesini bulmuş olan Atatürk milliyetçiliği ipuçlarımız buradan gelecektir. Milli ahlak ve milli kültürün bozulup yozlaşmadan kendimize has şekliyle evrensel kültür içinde korunup geliştirmesi vesaire. Buradaki ipuçlarına yola çıkarak diyorsunuz ki Atatürk İnkılap ve ilkeleri, Atatürk milliyetçiliği. Zaten buradan başka bir şey gidemezsiniz. Bir sürü Atatürk milliyetçiliği inkılap ifadesi geçiyor. Aslında bu ilkeler de içinde barındırıyor ve soru sormaya da çok müsait olmayanlar var. Yani mutlaka bu tanıma göre sormak zorunda kalıyorlar. Güçlü ve istikrarlı, hür ve demokratik bir toplum düzeninin gerçekleşmesi ve devamı için yurttaşların sahip olmaları gereken demokrasi bilinci. Zaten buradan itibaren aslında bu ipuçlarımız demokrasi bilinci var ya, bu zaten bizi götürmeli. Bunun için demokrasi eğitimi diyorsunuz. Devam ediyorum. Din kültürü ve ahlak öğretimi. Bakın içine din geçiyor değil mi? Din öğretimi falan demiyorsunuz burada tabii. Diyor ki burada lise ve dengi okullarda okutulan zorunlu dersler arasında yer alır. Aslında bu sizi nereye götürmeli? Hani din ve devlet işleri vesaire vardı ya. Burada sizi laiklik ilkesine götürmeli. Buradan yola çıkarak cevabı vermeniz lazım. Her derece ve türdeki ders programları ve eğitim metotlarıyla ders araç gereçleri bilimsel teknolojik esaslara ve yeniliklere, çevre ülke ihtiyaçlarına göre sürekli olarak geliştirilmeli. Yani dolayısıyla her türlü bilimsel ve teknolojik esaslara göre geliştir diyor ya, hani program olur, eğitim metotları ve araç gereçler olur. Bu geliştirme işi işte olsa olsa nasıl olur? Bilimsellik de olmalı. O yüzden eğitimimizde temel ilkelerden bir tanesi bilimsellik ilkesidir. Milli eğitimin gelişmesi, iktisadi ve sosyal kültürel kalkınma hedeflerine uygun olarak eğitim, insan gücü ve istihdam ilişkileri dikkate almak suretiyle sanayileşme ve tarımda modernleşme gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak mesleki ve teknik eğitime ağırlık verecek biçimde ne olur? Zaten burada hedeflerine uygun bu çizdiğim eğitim, insan gücü, istihdam var ya, burası sanayileşme ve tarım, mesleki ve teknik. Buradan yola çıkarak diyorum ki planlanır diyorum. Plan önemli burada. Çünkü hedeflere uygun olarak gereklice istihdam ilişkileri de dikkate alınmak suretiyle ne yapıyorum? Planlıyorum. Tehlikeli bir ilkedir. Kendi ele vermeyebilir ama planlama ilkesidir. Ben burada planları yazdım ama planlama diyeceğiz. Okullarda kız ve erkek birlikte eğitim görür. Bu basit. Çok rahat.
Karma eğitim. Tabii kız ve erkek birlikte eğitim görür diyoruz ama hani eğitimin türüne, imkan ve zorunluluklarına göre bazı okullar yalnızca kız ve erkek olabilir ki İmam Hatip liselerimizde vesaire bunu görebiliyoruz çok rahat. Aynı alan içinde birden fazla örgün veya yaygın eğitim kurumunun bir arada bulunmasıdır. Böyle bir ne yapıyorsunuz? Eğitim kampüsü kurabiliyorsunuz ve bunların ortak ihtiyaçlarını karşılamak üzere de nokta nokta bir yönetimi oluşturuyorsunuz. İşte genel olarak böyle bir ifade varsa ki zaten içinde gizli cevabı. İlki olarak eğitim kampüsü ve okul aile birliği, işbirliği diye ilkemizi alabilirsiniz ki zaten içinde gizli. Milli eğitimin amaçları yalnız resmi ve özel eğitim kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerinde de gerçekleştirmeye çalışıyorsa. Aslında bu biraz yukarıda da görmüştük, bir süreklilik gibi bir şey arz ediyordu ama bu biraz farklı. Yani diyor ki sadece okullarda yapmıyorum. Her yerde bunu yapmaya çalışıyorum. O zaman çok mantıklı şunu söyleyebilir miyim? Her yerde eğitim derim. Zaten ilke olarak da budur. Her yerde eğitim. Bu kadar. İlkelerimiz bunlar. Bazıları kendini ele verir, bazıları ele vermeyebilir. Bunlara bakmak zorundayız. Sonra devam ediyor. Mesela diyelim ki bir soru sordular size. Dediler ki ortaöğretim kurumlarında hazırlık sınıflarının açılması, rehberlik hizmetleriyle bazı objektif ölçme değerlendirme çalışmaları, özellikle şu ölçme değerlendirme çalışmaları da diyor ki hangi ilkeyle ilgili olabilir? Özellikle rehberlik hizmetleri bizim büyük bir ipucumuz olur. Çünkü rehberlik servisi yönlendirir değil mi? O yüzden bu yönlendirmekten yola çıkarak diyeceğiz ki burası yöneltme ilkesiyle ilişkilidir. Eğitim kampüsü bünyesine ortak açık alan, kantin, salon benzeri yerin işletilmesi hangisi tarafından yerine getirilebilir? Bunlar kampüs yönetimince işletilebilir. Tabii bunların da bir belli başlı esasları var. Nasıl olacak diye, nasıl yapılır, nasıl edilir, para nereye aktarılır diye. Okul ve ile aile arasındaki işbirliğini sağlamak amacıyla ne yapılabilir? Zaten adından gizli. Okul ile aile arasındaki işbirliği değil mi? O zaman okul aile birliği dememiz lazım. Normal şartlarda okul aile birlikleri önemli. Okul aile birliğinin görevleri arasında neler olabilir? Yani burada aslında belli başlı görevleri var. Hemen biz böyle birkaç maddede toplayalım. Çünkü bazıları kesinlikle sorularda böyle yanıltabilecek düzeydedir. O yüzden ben madde madde buraya yazıyorum. Aslında bu görevleri şöyle topladım. Tabii kısa kısa yazdım ama hep aynı yere ulaşacağız. Diyelim ki çeşitli konularda yoksunluk çeken öğrencilerimiz var. İşte bu çeşitli konularda yoksunluk çeken öğrencilerin ihtiyacını karşılamak okul aile birliğinin görevlerindendir. Yine aynı şekilde hem bu ihtiyaçları karşılamak hem eğitim öğretim faaliyetlerinde destek olmak amacıyla aynı ve nakdi bağışları kabul edebilirler. Bu bağışları kabul etme işi yine okul aile birliğinde. Yine hem bağış kabul etmek dedik ya, olur da kendileri böyle bir şey yapmak istiyor. Bir sosyal etkinlik düzenleyebilirler, çeşitli işte kampanyalar düzenleyebilirler. Bunları düzenleme işi yine okul aile birliğinde olur. Ayrıca yukarıda mesela kampüs yönetimi ne yapıyordu? Kantin, salon gibi yerlerin işletmesini yapıyordu değil mi?
Ben geldim.
İşte burada da Kantin vesaire işletmek, işlettirmek görevini yine ne yapar? Okul Aile Birliği alabilir. Şimdi geliyoruz Okul Aile Birliği'nin kuruluş, işleyiş, maddi bağışlar, harcamalar, denetlemeler gibi hususlardır. Nasıl ve kim tarafından belirlenir? Yani bunu kim belirleyecek? Okul mu? Milli Eğitim mi? Bakanlık mı? Bizzat yönetmelikle mi vesaire? Bunu sorabilirler. Madem ki bu kadar görev verdik, o zaman bu hususları kim belirliyor diye hemen yazalım. Maliye Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın müştereken yani ortak çıkaracağı yönetmelikle bu hususlar belirlenir. Ben adım gibi eminim seçeneklerde diyecek ki kampüs yönetimi, okul müdürü, şu bu, öyle bir şey yok. Yazımız, cevabımız burası. Devam edelim. Şimdi Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısında şöyle bir şey var. İki ana bölümümüz var. Bu iki ana bölümden bir tanesi örgün eğitimdir. Yani bizim ilköğretim, ortaöğretim, lise dediğimiz var ya, ta bu kademeler tek tek hepsini yazacağız zaten. Bir diğeri de yaygın eğitimdir. Bak burada 4 kademe bıraktım. Yaygın eğitim ve örgün eğitim. Yaygın eğitim ise şöyle, örgün eğitimin yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsıyor. Yani bu şekilde yapıyorsunuz. Ama örgün eğitim basamaklarını yazmamız lazım. Mesela okul öncesi O, Ö yazdım. İlk öğretim, daha sonra okul öncesinden sonra nereye gidiyorlar? İlk öğretime gidiyorlar. Yani 1. sınıf ile 8. sınıf olan basamak. Geldik 1. sınıf, 8. sınıf, sonra liseye geçiyoruz. O da orta öğretimdir. Birazdan aşağıda vereceğim diye burada hızlı yazdım. Orta öğretim yani liseyi de bitirdim. Üniversiteye gitmek istiyorsam ne yapıyorum? O zaman da yüksek öğretim. Örgün eğitim basamaklarımız bunlar. Şimdi okul öncesinden başlayalım. Bazı sorular var. Ne zaman başlar, ne olur, ne diye. Hemen hızlıca böyle bir baktık. Kanunda ne varsa aynısını aldık. Okul öncesinin amaç ve görevi. Öncelikle kesinlikle kesinlikle bu çocuklarımıza işte hem onların beden, zihin, duygu gelişimini sağlamak hem de iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. Ve onları hazırlıyor. Ama neye hazırlıyor? Elbette okul öncesinden sonra nereye gidecek bu çocuk? İlk öğretime. O yüzden onları ilk öğretime hazırlarsın. Bir de şartları elverişsiz çevreden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak. Çok fazla okul öncesi amaç görevi uzun uzun değil. Bir de en önemlisi Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Bu kadar. O zaman iyi alışkanlıklar, ilk öğretime hazırlık, ortak bir yetişme alanı, bir de Türkçe güzel konuşma. Bu. Şöyle bir madde bıraktım size. Bağımsız anaokulları kurulabilir. Yani bizzat okul bağımsız. 3 katlı 4 katlı ama tamamen anaokulu. Ama olur da duruma göre, ihtiyaca göre ilköğretim okuluna bağlı ana sınıfları şeklinde de kurulabilir. Çünkü biliyorsunuz anaokulu direkt okul olarak geçer ama ana sınıfı bildiğiniz bir sınıf olarak geçer. Bu şekilde de kurulabilir. Yani o yüzden burada bir sıkıntı, sınır yoktur. İlköğretim. Mecburi ilköğretim çağı nokta nokta yaş grubunu kapsıyor. Bu yaş grubunu hep soruyorlar zaten. 6 ile 14 yaş arası ilköğretim çağı grubudur. Bu yaş grubunu kapsar. İlk okulların birinci sınıflarına o yıl Hangi tarihte doğmuşsa veya hangi ayı doldurmuşsa kayıt yapılır diye soruyor size. 31 Aralık itibarıyla, yani artık o son gün oluyor ya, 72 ayını doldurmuşsa bu çocuğun kaydı yapılabiliyor. Artık tabii çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak erken başlaması veya kaydın ertelemesi yönetmelikle düzenlenir. Ama genel sınırımız bu 6-14 yaş, 31 Aralık 72 ay. Amaç görevleri. Mesela anaokulunda ne yaptık? Onu ilk öğretime hazırladık değil mi? O zaman mantıken diyeceğiz ki bir üst öğretim kurumu hazırlamak. Anaokulda Türkçe güzel kullanmasını istiyorduk. Ortak bir ortam oluşturmaya çalışıyorduk. Burada iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi ve becerileri vermeye başlıyoruz. Kazandırmaya çalışıyoruz. Bir de onları gerekli ilgi, istat kabiliyetlerine göre yetiştiriyoruz ve bir üst öğrenime hazırlıyoruz. Üçüncü amaçsa ilk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında, 8. sınıfın ikinci döneminde öğrencilere orta öğretime devam edilecek okul ve programların hangi mesleklerin yolunu açabileceğiyle ilgili ne yapıyor? Rehberlik servisi çalışma yapıyor. Ne zaman olur dese son ders yılının ikinci yarısı dersiniz. İlköğretim kurumları normal şartlarda iki bina düşünün. Burası ilkokul, burası ortaokul ve ayrı. Bunu görmüşsünüzdür illaki. Normalde bağımsız okullar olarak kurulması esastır. Eskiden bitişik biliyorsunuz, birleşikti hepsi. Sonra ayırdılar. Şu an mesela çoğu okul ayrı. Bazen mümkün olmuyor. Yani binanın bir kısmı ilkokul, bir kısmı ortaokul şeklinde devam ediyor. Ancak imkan şartlara göre ortaokullar, ilkokullara veya liselerle birlikte de kurulabilir. Bu tamamen imkan ve şartlara göre. Geldik şuraya. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulur. Bu okullarda okutulacak diğer seçmeli derslerle İmam Hatip ortaokulları ve diğer ortaokullar için oluşturacak program seçeneklerini kim belirler? Hani burada bir okutulacak ders vesaire diyoruz ya. Acaba bunu okul müdürü mü, il milli eğitim müdürü mü, ilçe mi vesaire böyle bir şey veya bakanlığa kadar gidiyor muyuz? Acaba bunlar nasıl belirleniyor, kim belirliyor diye yazıyorum. Bunu direkt bakanlık belirliyor. O yüzden bakanlıkça belirlenir diyorum. Nüfus az ve dağınıksa nasıl yapıda okul açabilirsiniz? Şöyle düşünün, nüfus az ve dağınık. Dolayısıyla ilk birinci yapmamız gereken şöyle bir köyler olsun böyle ama dağınık. Bir bölge ilköğretim okulu açabilirsiniz. Bölge ilköğretim okulu açabilirsiniz. Dolayısıyla bir merkezi bir şey seçiyorsunuz. Mesela hepsi böyle karışık ya. Noktanız bu olabilir. Buradaki köy olabilir. Hepsine ortak uzaklıkta. Buna bağlı bir pansiyon oluşturabilirsiniz vesaire. Bu şekilde bir bölge ilköğretim okulu seçebilirsiniz. Diyelim bu da mümkün değil. Baya baya zor. Mesela benim çalıştığım okul eskiden yatılı ilköğretim bölge okuluydu. Bu şekilde yatılı ilköğretim bölge okulu da açabilirsiniz. Yatılı ilköğretim bölge okulu. Bakın lise için bunu söylemiyorum. Lise zaten var. Pansiyonlu liseler var, normal liseler var. Evinizin hemen adım başı liseler olabilir. O yüzden ilk okul diye açmak istiyorsa önce bölge ilköğretim okulu açarsınız. Bu da mümkün değilse yatılı ilköğretim bölge okulu açarsınız. Devam ediyorum.
Orta öğretim yani bizim liselerimiz. Buranın kapsamı şöyle. Tabii ki de ilköğretime dayalı 4 yıllık bir zorunlu eğitim ve yaygın öğrenim veren genel mesleki teknik öğretim kurumları ile mesleki eğitim merkezlerinin tamamını kapsar. Yani bizim bildiğimiz liseler var ya, bu var, bu bir. Yani bildiğimiz liseler Anadolu Lisesi olur, hani eskiden düz lise vardı, o artık yok mesela. Ya bunun dışında meslek liseleri olur. Bir de mesleki eğitim merkezi diyor ya, buradaki özellikle MESEM diye son zamanlarda kurulan bunlar da olabilir. Yani burada ne oluyor? Öğrenci geliyor, hem eğitimini görüyor ama ağırlıklı olarak bir işletmede çalışarak da kendini geliştiriyor. Böyle bir sistem. Orta öğretime yararlanma hakkı. İlk öğretimi tamamlamışsan ki mantıklı olan o zaten. Bitirdin. Ne yapıyorsun? Artık orta öğretime girmeye hak kazanıyorsun. Sınavla girebilirsin. Kendi imkan, ilgi, istidat kabiliyetine göre yararlanabilirsin. Veya ne yaparsın? Yetenek sınavına gidersin. Güzel Sanatlar Lisesi bir şeyler okursun. Oraya geçersin. Diyelim ki olmadı. Zaten sınavsal olan liseler de var. Dolayısıyla her türlü okursun. Amacı ne? Zaten yine aslında bir üst basamağı hazırlamak da bunun bir üst basamağı yüksek öğretim olduğu için artık oraya hazırlamak diyoruz. Bir de asgari düzeyde bir ortak genel kültür vermeye çalışıyoruz. Fiziği, kimya, biyoloji, tarihiyle, inkılabıyla, edebiyatıyla. Amaç bu. Kuruluş da ortaöğretim çeşitli programlar uygulanan liseler ile mesleki eğitim merkezlerinden meydana gelir. Şimdi bakın yukarıda da söylemiştik. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde dedik. Bakanlıkça gerekli görülen yerlerde ortaöğretimin genel mesleki teknik öğretim programı bir yönetim altında uygulanan okulların adı nedir? Yani aslında şunu söylüyor. Mesela normal şartlarda sen bir ilçedesin. Bu ilçe küçük bir ilçe olsun. Bir tane Anadolu Lisesi açıyorsun. Ama bakıyorsun meslek lisesi de lazım. Meslek lisesi için ayrı bir bina açsan olmaz. Çünkü o kadar öğrenci olmayabilir. Ama İmam Hatip için başka bir şey yapsan olmaz. Yani böyle iki arada bir derede. İşte böyle durumlarda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Çok programlı liseler açıyorsunuz. Benim çalıştığım lise. Çok programlı liseler açabilirsiniz. Nasıl bir çok program diyorsunuz? Tek bir çatı altına topluyorsunuz. Burada meslek liseleri olabiliyor, İmam Hatip olabiliyor, Anadolu Lisesi grubu olabiliyor. Bu sayede çok programlı lise yapıp hepsini bir çatıda topluyorsunuz ve bölgenin ihtiyacına karşılamış oluyorsunuz. Çok daha mantıklı. Yöneltme hangi eğitim kademesinde başlamalı? Yani bir nevi öğrencilere rehberlik hizmeti diyoruz ya. Bunu nerede başlatmalıyız? Lisede mi, ilkokulda mı, ortaokulda mı, okul öncesinde mi? Nerede başlatmalıyız? Yöneltme ilk öğretimde başlar, unutmayın. Zaten okul öncesinde siz çocuğa Türkçe güzel konuşsun diye eğitim veriyorsunuz, öğretiyorsunuz, ortak bir yaşam alanı oluşturuyorsunuz onun için. Sonra yöneltmeye ilk öğretimde başlıyorsunuz. Hangi yükseköğretim kurumlarına, hangi programa bitiren nasıl gireceklerini, giriş şartları kim tarafından tespit ediliyor? Yani üniversiteye gideceksiniz ya, yani buradaki bölümleri, şartları vesaire bunu kim tespit ediyor? Bunu mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği yapıp Yüksek Öğretim Kurulu belirliyor. YÖK dediğimiz MEB'le işbirliği yapıp Yükseköğretim Kurulu belirliyor. Devam edelim. Yükseköğretim. Biliyorsunuz yükseköğretim dediğimiz üniversite en az 2 yıllık bölümlerimiz vardır. 4 yıllık vardır, 6 yıllık vardır vesaire.
Buranın amacı ne artık? Artık bir üstü yok. Artık ne yapıyorsunuz? Yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyaçlarına göre ne yapıyor? Yetiştiriyorsunuz öğrencileri. Tabii ki de bilimsellik esastır üniversitelerimize. Yani bilimsel öğretim esastır. Bütün bilimsel teknik vesaire burada genişletip derinleştirecek araştırma incelemelerde bulunmasını sağlıyorsunuz. Zaten söylemesek de az çok bulursunuz. Bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlayan her türlü yayınları da yapıyorsunuz. Bir de Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici ve kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle yazıyla halka yaymak, yaygın eğitim hizmetlerinde bulunmaya çalışıyorsunuz. Yükseköğretim kurumlarımız, bu soru gelir. Ben sizin için böyle renklendirdim. Neler yükseköğretim kurumlarımızmış? Altına yazalım. Ü harfi, üniversiteler. F harfi, tabii ki bir fakültede okuduk değil mi? Fakülteler. K harfi, konservatuvar. O da yükseköğretim kurumlarından biri. U harfi, uygulama ve araştırma merkezleri. M harfi, hani olur da siz 4 yıllık 6 yıllık bir bölüm okudunuz ama aynı zamanda meslek yüksek okulu fakülteleri oluyor ya, böyle gidiyorsunuz bazen arkadaşlarınızın yanına. Yani M harfi de meslek yüksek okulları. Y harfi, bu sefer meslek yüksek okulu yazmıyorsunuz, sadece yüksek okullar yazıyorsunuz. E harfi de, bunu belki üniversitede çok böyle gidip geldiğiniz yerler değildir. Enstitüler. Bunlar yükseköğretim kurumu olarak sayılıyor. Mesela ben de bunları üf, kum, ye diye kodlama yaptım. Saçma da olsa en azından aklımıza kalır. Devam ediyorum. Yükseköğretimin paralı oluşu. Evet, yükseköğretim paralıdır. Normalde mesela böyle bir madde gelse kanuna göre evet diyeceksiniz. Başarılı olan fakat maddi imkanları elverişli olmayan öğrencilerin kayıt ücreti, imtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri, burs vesaire bunlar işte bir çeşitli yollarla, kredi yatılık gibi yollarla sağlanır. Şurada bir şey var. Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları, bunların ödenme tarzı, burs kredi tutarları vesaire. Bunlar diyor hani hangi bakanlıkla birlikte hazırlanacak bir yönetmelikte çıkabilir. İşin içinde biraz para da var. Dolayısıyla Maliye Bakanlığı şart burada. Maliye Bakanlığı'yla birlikte ortak hazırlanacak bir yönetmelik de olur. Geldik yaygın eğitime. Hani örgün eğitimi görmüştük değil mi? Tek tek sıraladık hepsini. Yaygın eğitimde hani örgün eğitimin yanında veya dışındaydı. Burada çeşitli kapsam vesaire var. Ben renklendirdim. Sadece renkli kısımlara odaklanalım. Okuma yazma öğretmek yaygın eğitimde. Bu halk eğitim merkezi var ya ağırlıklı. Buradan da yola çıkabilirsiniz. Bilimsel, teknolojik, iktisadi, kültürel gelişmelere uymalarını sağlamak, milli kültür değerleri korumak, geliştirmek, toplu yaşama, dayanışma, yardımlaşmaya katkı sağlamak, iktisadi gücün artması için gerekli beslenme, sağlıklı yaşam şeklini, usulünü benimsetmek, boş zamanları iyi bir şekilde değerlendirmek, kısa süreli de olsa hemen bir istihdam doğrultusunda ne yapmak, onların meslek edinmelerini sağlamak, bir de hali hazırda meslekte olanların da hizmet içi gelişimlerine katkı sağlamak. Yaygın eğitim hangi bölümlerden oluşur? Bölümden oluşur diyeceksiniz. Bunlardan biri genel, biri mesleki ve teknik diyeceksiniz.
Mesleki ve teknik. İki bölüm. Çıkar, soru potansiyeli var. Üçüncü kısma geçtik. Öğretmenlik formasyonu veren ve öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim yüksekokulları hangisinin kararıyla kurulabilir? Bakın soru gelirse ben can yakacağını düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığınca. Cumhurbaşkanı kararıyla kurulabilir. Öğretmenin hizmet içi geliştirmek için nasıl bir yol izlenebilir veya neler yapılabilir? Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Yaz veya akşam okulları açıyorsunuz. Burada eğitim veriyorsunuz. Kurs veya seminer veriyorsunuz. Kurs, seminer. Bu şekilde hizmet işine geliştiriyorsunuz onları. Mesela ağırlıklı olarak biz şu an hizmetteyiz ya. Ara tatillerde ne yapıyoruz? Okula gidip de seminerlerimizi alıyoruz. Veya bazen online yapıyorlar. Yine Milli Eğitim'in kendi sitesinde var. Oradan bize videolar yayınlanacak diyorlar. Oturuyoruz, izliyoruz videoları. Sorular varsa cevaplıyoruz. O şekilde geliştiriyoruz. Yurt içi ve yurt dışı işte yetiştirme imkanları. Bunlar da bir yönetmelikle belirlenir. Hangi şartlarda gider, aylıklı ve aylıksız izinli sayılma vesaire. Ona göre yurt dışına gitmek de var. Sınavlı gidiyorlar tabii. Ben denemedim ama denemeyi isterim. Öğretmen konutları, burası güzel. Bakanlığınca, Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde, özellikle mahrumiyet bölgelerinde, yani çok yoksun bir yerdesiniz diyelim. Tabii şu an günümüzde pek zannetmiyorum böyle yerler olduğunu ama vardır illaki belki de. Öğretmenler konut sağlanabilir. Burada ne yapıyorsunuz? Okul binalarıyla birlikte planlıyorsunuz bu konut ihtiyacını. Eski kurumların konut ihtiyacı bir plana bağlanır ve konutların yapımı için her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine gerekli ödenek konur. Öğretmenin izinleri. Öğretmenin yaz tatili içinde aralıksız ne kadar süreyle izinlidir? Bunu tabii ki de sosyal medyada birine sorsanız 8 ay izinlidir. 2 ay çalışıyor diyecekler. 2 ayda öyle arada hafta sonları falan sayarlar. Öğretmenler normal şartlarda yaz tatillerinde 2 ay izinlidir. Bu videoyu meslektaşlarım izlediği için rahatım. Ama başkaları izlese o 2 ay der. Öğrenci yok, ne yapabiliriz? Boş sırada mı oturalım, ne yapalım? Sonuçta olmadığı için yaz tatilinde izinli sayılıyor. Rehber öğretmenleri tercih danışmanlığı gibi bir şeyler yapabilir. Normalde onlar da izinli. Ama tercih danışmanlığı biliyorsunuz ki yaz aylarına denk geliyor. Çünkü sınav Haziran'da. Dolayısıyla Haziran, Temmuz, Ağustos tercih artık üniversiteye yerleşme ya. O yüzden bu durumlarda rehber öğretmenleri okula gider. Orada tercih danışmanlığı yapar öğrencilere. Bu durumda da onların tatil süreleri kısalabilir. Yine de bir aydan kısa olamaz. Bakın burada hani nasıl daha az olamaz demiş ya, hangi durumlarda? Bir aydan kısa olamaz diyor. Tabii duruma göre mesela salgın hastalık, doğal afet vesaire elverişsiz hava koşulları oldu. Eğitim öğretim faaliyeti 2 haftadan fazla aksadı. O zaman ne yapıyor? Yaz tatilinde Milli Eğitim Bakanlığı bir program hazırlar, telafi programı. Bunu yaz tatilinde telafi edebiliriz. Yine de öğretmenlerin izinleri bir aydan az olmayacak şekilde düzenlenir. Dördüncü kısım okul binaları demiş. Bakın burası olduğu gibi bir teknik bilgi olduğu için hiç karışmıyorum. Zaten PDF'si size olacağı için okursunuz. Araç gereç kısmı yine öyle.
Burada işte burada eğitim araç gereç neyi kapsar dediği zaman ders kitapları, öğretmen, öğrenci, kaynak, yardımcı vesaire bunları kapsar. Bu şekilde teknik bilgi. Yine 6. kısım görev ve sorumluluk, teknik bilgi, çok rahat yapabileceğiniz şeyler almıyorum. Bu şekilde bitiriyoruz. Zaten son hükümler var. Siz PDF'sini de indirirsiniz, okursunuz. Hani gerek yok onlara. Zaten yukarıda verdiğimiz özellikle eğitimin temel ilkeleri var ya. Orada bir sürü soru geliyor. Oraya odaklanın. O ilk başta kutucuk şeklinde verdiğim, hemen hızlıca açıp göstereyim. Şuralar var ya, mutlaka buraya odaklanın. Buraları unutmamaya çalışın. Buralardan bol soru gelir. Kalın sağlıcakla. Umarım hayallerinize, isteklerinize, dileklerinize en kısa sürede kavuşursunuz.